olan hadis olan fark ettirir. Yani ikisi arasındaki farklıları kaldırırken yine fark getirmiş oluyor. Gören görmeyen, bilen bilmeyen ancak tevhid ile belli olur. Allah'ın kudreti eşyaya karışmadığı fakat tevhid ilmiyle de karıştığını, müdahalesiz eşyayı yarattığını bilme ve görme özelliği ile tevhid iledir. Tevhid, şaşı olan eşyayı iki gösteren gözleri, ameliyat edip doğruyu gösteren Allah ilmidir. Gerçekleri kalp gözüyle seyretmeyi oluşturan ilim yoludur. İnsanda bulunan sıfatlarla hakkın mutlak sıfatlarını birbirinden ayırarak mahluk kimdir, mabut kimdir, insana fark ettirir. Cenab-ı Allah'ın varlığı olan fiiller ve sıfatlar ve vücut tecellilerinin hiçbir yarattığına ait olmadığını kalp gözüyle de idrak vardır. Demek ki eşya hakkın kudretinin mazharıdır. Kudreti kendimizde izafe ettiğimizde hadis olur. Bu durumda da kudret ilahi nefse ait bir sıfattır. Kudreti kendimizde izafe ettiğimizde bir şeyi icat edemez olur. Allah'a izafe ettiğimizde ise faal olur, icat eder, gizlilikleri ortaya çıkartır. Vahdet-i vücut hakkında görüşler de şöyledir. Her şeyin bir ruh olduğuna işaret ederek halk dilinde hakkın masivası denen ve haktan başka diye adlandırılan her şey taş, toprak, nebadat, hayvan, dabbedir. Yani hayvandır. Çünkü varlıkta her şey ruha sahiptir. Herhangi bir şeyin ruhu ilahi isimlerden de bir isimdir ki hak o isimle de onda zahir olur. O şeyin kaim olması da o ismin kayyumiyeti iledir. Yani vücutta kendi nefsi ile hareket eden bir şey yoktur. Zira nefsi ile mevcut değildir. İşte böyle olunca da kendi nefsinden başka bir mevcuatla hareket eder demektedir. İlahi isimlerde onda zahir olan has ismiyle de hareket eder ve isimlerden her bir isim kendine hoş bir nispet ile ki o ismin hakikati olan mahsus sıfatıdır. Doğru yol üzere has Rabb'a tebiyet hükmü ile hareket eder. Şu hükme varır. Madem ki her şey aynı vücuttur, batıl da hak da aynı vücuttur. Batıl ile hak olmaları cüzlük nispetlerinde ibarettir. Mutlak vücut bakımında da ikisi de birdir. Aleykümselam. Masivayı attıktan sonra hak kalır. Masivayı yapan da yine haktır. Arada kaybolan, fani olan suretlerdir. Yani dabbelerdir.
Maddedir. Hak bakidir. Asıl vücutla sureti ve surete büründürüp kendini o surette gizleyendir. Bu da şu ayetle kesinlik kazanır. Enbiya doksan birinci ayette. Mealen. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Görülüyor ki esas mesele üflenen anlaşılmasıdır ki işte suret o ruhun katılaşmış durumu olunca esas mesele secde dışında değil dışın içindeki manaya yani hakka eğilmektir. İşte o zaman kalıba değil kalıbı kalıp gösteren içe tapmış olalım. Aksi halde dış ibadetle yapılanların hepsi şirk olur. Dışın içre hayaleti için dışa zuhuratı anlaşılmış olur. Tevhid yaşantısındaki bir öz bu sebepledir ki hak kaybolmaz, teazür eder. Fussilet elli dörtte mealen Allah her şeyi kaplamıştır, ihata etmiştir, kuşatmıştır. Fussilet elli dört. Sonuç olarak her şeyin izafi yani fani ve zırhlı sıfatlar eseri olduğudur. Zat zatıdır. Ve ne yer ne de hareket eder ve düşünebilir. Varlık o varlık, alem o alemdir. El an kemakan, yarattıklara ait suretten her bir suret ilahi isimlerden bir isminin suretidir. O isim onun ruhu ve hüviyetidir. Ruh onun beden denen aynasından zahir ve bellidir. Ve insan onun mazhariyetinden görünmüş, açığa çıkmıştır. Sureti vücuda onda zahir olan ismin zuhurudur. Hak kendi isimlerinden bir ismin sureti ile mazharda tecelli eder. Her bir isim diğer isimlerin hepsi ile vasıflanmıştır. Evet, demek ki İbnül Arabi'nin buyurduğu gibi var olan Allah'tır. Onun zatıdır. Alemde her şey bir hayal, bir gölgedir. Allah maddede değildir. Madde asla olamaz. İlahi rahmetin vücutta hükmüce eşya yayılması mutlak vücudun farka gelmesidir. Bundan da anlaşılan eşya sonradan olmuştur. Arzlar ve hadisler ve gazap ve şer itibarı ile de olup vücutları olmayan birer hayaldirler. Cenab-ı Allah'ın insanoğluna iki düşünce ve seyir lütfetmiştir. Birincisi aklı meat, ikincisi de aklı meaştır. Aklı meat, Cenab-ı Allah'ın ezeli hikmeti olan cemali, aklı meaşta ezeli ise kudretinin celalidir. Aklı maaş fitridir. Yani aklın zahirdeki kullara muhabbetli, aklı maat ise kendinden kendinedir.
Külle yemin huve fi şeyin. Her yerde, her şeyde işleyen zahir olan, bilinen, bilen, bildiren o. Her an yeni bir şendedir. Sonsuza kadar yaratır, sıfat ve esmalarını ishar eder, ondan başka yoktur. Rahman yirmi dokuzuncu ayette. Cenab-ı Allah'ın şirkin karşısında olduğundan kullarını bu şirkten arınmaları için tevhide davet etmektedir. Cenab-ı Allah başlangıcı ve koruyan olması da Rahman ve Rahim ve Rafudur. Kelime-i tevhid ilahi bir dil ve kün ol emrinin ruhuna has bir hitaptır. Cenab-ı Hak kün emrinden önce kendisi kendisinde idi. Bilinmeyen gizli varlıktı. Buna gayb-ı mutlak ya da yalnız vücut da denir. Ne zaman ki Cenab-ı Hak zatından sıfatına coşarak kün dedi, ilahi sıfatı ve tecelli ederek yüce varlığı ve Rablığını bilindi. İşte o zaman Cenab-ı Hak La ilahe illallah hitabı ile varlığını ve birliğini ortaya koymuş, Muhammeden Resulullah demekle de anlam ve maksadını beyan edilmiştir. Bu durumda tevhid anlayışı şöyle yerini buldu. La ilahe demekle sıfatının belirleşinden önceki varlığı ve beyan edilmiş, İllallah demekle de varlığı tecelli ettikten sonraki durumu da ifade etmiş oluyor. Muhammeden Resulullah ile de varlığına delil olarak bilinmesi ve tasdik edilmesi isteniyor. Hükmünün icrasının olduğu anlaşılmış oluyor. Bu da onun rahmet ve şefaat edici olduğunu müjdeleyerek sanatındaki hikmetini açıkça beyan etmiş oluyor. İnsan benim sırrım, ben de onun sırrı buyurarak böylece hem mutlakiyetini insanların kutsal yapısında tanınmak hem de insanın sırrıyım demesiyle de zatı aslını insanın vasfında müjdeliyor. İnsanın gerçek anlamını bu bildirilerle bilmekteyiz. Tevhid, zıt olanların her şeyini birleyip ayniyet olmasıdır. Bu alem suret çeşitlikleriyle ve renklerle bezenmiş olup akıl ve kalp sahipleri için bir imtihan yeridir. Bu aleme gelmemizden maksat düşünmek, bilmek, hakikate ermektir. Akıl sadece bir şeyler bulup beşeriyete faydalı olmak için değil, ayrıca Rabbini de bilmesi için gereklidir.
Niçin renkler? Akıl bu renkleri ve renklerden ibaret ve çelişkileri tevhid yoluyla çözmesine, bilmesine ve düşünebilmesi içindir. Kabile ve milletlerin kendilerince inanç çerçevesinde doğruları ve yanlışları çeşit çeşittir. Çelişkili olan düşünceler, kavgalar, rahatsızlıklar ancak tevhid yoluyla çözümlenir. Akıl bu görünen zıtlıkların derinine indiği zaman Allah'ın azametini idrak ederek Yaradanına doğru yol alan tevhidle ulaşabileceğini ve meydana görünenleri değil, görünenlerin yani tüm eşyanın hangi nedenle var olduğunu, var edenin de kim olduğunu araştırıp meydana çıkarmakla görevlendirilmiştir. Akıl tasavvuf yolunda her çi yani tercih ettiğinden kendisinin ne için yaratıldığını öğrendikten sonra eşyanın yaratılış hikmetinden de haberdar olmak içindir. Tasavvuf tüm inançların birleşmesinden meydana gelen derinlemesine bir düşünce ve inanç sistemidir. Aklın mozaiği olan düşünce ve inançların birbirinden ayrılmaksızın esas varlıkta birlemektir. Batın hükmünün icabı ve dışarıda hadis ve sonradan olan olarak, yani sonradan olanlar var ise de tevhidin derinliklerine varlığında hepsinin kadim olduğu görülür. Hadis, tevhid görmeyen aklın sonra da meydana gelmesidir. Böyle bir akıl mahluk olduğu gibi düşündükleri ve gördükleri de mahluktur. Tevhid aklı mahluk görmez. Her şey onun nazarında kadimdir. Akıl gördüklerini kendilerindeki ve kendine bağlılığından da ise hadis olur. Kim istek atmış? Bakayım. <clears throat> Bunun izi yok. İnan ki bu gerçek, inan ki kesin. Gönüldaş olmanın sizi bizi yok. Belki ruhundan geliyor sesin. Yolcuların işi göçte kondadır. Marifet hancıda, hüner ondadır. Sözler ilk baştadır, mana sondadır. Gönül kapımızı çalan hüdadır. Aşktan gayrı ne var ise seyr-ü seferde, ömür yokuşunda dönen tekerde, acının tatlısı balda şekerde, yolda yolculukta ne tatlı besin. Aşkla ışıldayan gözdeki fere, güzeller güzeli muhaldir ere, maide sofrası sererse yere, fakir fukaralar buyursun yesin. Edebi erkanı yolda kaldırma, kınayan kınasın geç git aldırma, azığı sağlam tut elde çaldırma, ey aşık kim sana ne derse desin. Yoldaşım refikim Asliye bacım, cehalet yüzünde çektiğim acım, gönülden gönüle yolda muhtacım, dost düşmana sorarsa nesin?
Sürekli benim huzurumda bulunan gizli diyor velilerim, dostlarım vardır. Ne zaman diyor ben nasıl ki onlardan haber verdiğim gibi onlar da benden haber verirler diyor. Demek ki bu insanlar da ilhamat yoluyla, yani gönlüne doğayarak ilhamat yoluyla da bunlar Cenab-ı Allah'ın izni keremiyle e, Cenab-ı Allah'tan haber verebilirler. Gayb alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir ama bildirdikleri de müstesnadır. Ayet-i kerimede öyle söyler. Gaybı Allah'tan başka kimsesi bilemez <clears throat> ama bildirdikleri kullar müstesna. Bizim anlamadığımız nokta şu. Ee, Cenab-ı Rabbil Alemin peygamberlik devri bitmiştir ama kıyamete kadar Cenab-ı Allah'ın salih ve mümin kulları yeryüzünde olacaktır. Olacaktır. Biz buna inanamıyoruz. Ya diyoruz peygamberlik bitmiş diyor. Daha bu saatten sonra diyor yani öyle bir Allah'ın dostu gelemez diye düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. Allahu Teala bu dünyayı, bu yeryüzünü sevdiği kullar olmadan da bu yeryüzünü helak eder. Çünkü Cenab-ı Allah ne, Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Ey Ali diyor, keramallahu veçhe. Allah Allah'ı bak Allah Allah'ı tam manasıyla bilip Allah Allah diyen kullar diyor oldukça kıyamet kopmaz. Mevzu bu.